Sen gittin ya baba. Bizim musluklar hiç damlatmazdı, sağlamdı, öyleydi. Ahmetlerinki hep damlatırdı. Ders çalışmak için giderdim senin izninle. Ta içeriden duyardım şıp şıp damlayışını evyeye. Ne yapayım, kulaklarım hassas öyle seslere. Ahmet hiç rahatsız olmazdı. Sen gittin ya baba, bizim musluklar da damlatmaya başladı. O vakit anladım ki Ahmet babasızdı. Kapılarımız gıcırdamazdı hiç. Ahmet'in annesi ne vakit mutfağa girip çıksa, kapıların gıcırdayışından bilirdim. Bir de bizim için yaptığı keklerin kokusundan. Evleri çok sessizdi. Gıcırdamasa kapıları anlamazdım annesinin varlığını. Sen gittin ya baba, bizim kapılar da gıcırdamaya başladı. O vakit anladım ki Ahmet babasızdı. Biliyorsun annem anahtarlarını çantasında taşır. Sen de cebinde. Anahtar askımız boş olurdu genelde. Ahmetlerin askısında hep vardı bir tane. Ekmeğe giderken koyuverirdi cebine. Kendi kapısını kendi açardı, özenirdim. Sen gittin ya baba, bizim askımızda da anahtar olmaya başladı. O vakit anladım ki Ahmet babasızdı. Oyuncaklarım vardı. Bir de yeşil arabam. Severdim. Sen de yeşili severdin. Ahmet'in de oyuncak arabaları vardı. Oynardık. Ama hiç yeşil arabası yoktu. Bazen birbirimize ödünç de verirdik. O benim yeşil arabamı hiç almadı, oynamadı da. Silgim düşmüştü bir ara ranzasının altına. Üzüldüm, almalıydım mutlaka. Pek istemedi. Benimkini vereyim dedi, boş ver. Sen almıştın, nasıl vazgeçerdim? İki çocuk uğraştık. Kan ter içinde ulaştık ranzanın altındaki silgiye. Bir de yeşil araba gördüm sıkışmış uzak köşeye. Sevinçle Ahmet dedim, senin de yeşil araban varmış. Sanırım silgim gibi düşmüş, burada kalmış. Sustu. İkimizin kaldıramadığı ranzayı tek başına itekledi, altında bırakıp yeşil arabayı. Sen gittin ya baba, yeşil arabamı gördüğümde içim hep sızladı. O vakit anladım ki Ahmet babasızdı. Bazen camiye götürürdün, tembihlerdin sıkı sıkı. Zor sabrederdim siz kılana kadar namazı. Cirit atarak en arkalarda, yakalamak için pencerelerden süzülen ışıkları. Allah'ım ne kadar da büyüktü cami, halılar. Başımı okşardı çıkarken hacı amcalar.
İlk kez elini tutmadan gittim camiye baba, kalabalıktı. Amcalarım, dayılarım, arkadaşların, tanımadığım adamlar da vardı. Senin yanındayken başımı okşayan hacı amcalar gene başımı okşadılar. En önde yatıyordun, üzerinde yeşil bir örtü ve dışarıda yeşil bir araba seni bekliyordu. Saf tutanlar beni de aldılar aralarına. Sonra yanına geldi bir sarıklı amca. Anlamadığım birçok şeyden bahsetti. Son yolculuk ne demekti? İşin icabı uzaklara seyahat ederdin ya, artık hep duracak mıydın gidip gelince yanımda? Yoksa bir daha gelmeyecek miydin baba? Elimi tutan amcamın gözleri dolu doluydu. Anlamadım, ağlıyor muydu? Namazı tarif ederken anladım sarıklı amcanın Sübhaneke ile birlikte okunacak dediği cümleyi uyuturken bana ezberlettiğin duaya neden eklediğini. Ayakta namaz kıldım ilk defa baba. Ekledim duama neden eklendiğini öğrettiğin cümleyi. Sen gittin ya baba, yüreğimdeki koca boşluğun kimse farkına varmadı. Artık Ahmet daha, daha da arkadaşımdı. Meğer bizim musluklar da damlatırmış, gıcırdarmış kapılarımız. Her şeyin bir ömrü varmış anladım. Baba her şeye ilaçmış. Baba varsa zemherde gül bile açarmış. Sen gittin ya baba, dışarıda nefes alamayan çocuk yüreğinde nefes alacağı kocaman dünyasına koşarmış.